Bu haftayı kış hazırlığı tariflerine ayırdım ve öncelikle yıllardır binlerce kişi tarafından sevilerek yapılan domates turşusu tarifinden başlamak istedim. Domateslerin kabuklarını soyarak başlayacağız. Bunu kolayca yapabilmek için öncelikle üzerlerine birer çizik atıp kaynar suda bir süre bekletiyoruz. Ardından soğuk suyun içerisine alıp orada da biraz bekletiyoruz. Domatesler beklerken bir yandan da biberleri ince ince kıyıyoruz. Ardından domateslerin kabuklarını soyup onları da küçük küçük doğruyoruz. Turşu oda sıcaklığında fermente olacak ve doğranmış bir turşu olduğu için çok çabuk tepkimeye girebilir. Bu nedenle oda sıcaklığının çok yüksek olmaması gerekiyor. O yüzden bu turşuyu kesinlikle Ağustos ayında yapmayın, Eylül'e bırakın mutlaka. Sarımsak ve tuzunu da ekledikten sonra karıştırıp üzerine örtüp oda sıcaklığında bekletiyoruz. Eskiden kavanozları paylaştırdıktan sonra bekletiyordum ama o şekilde karıştırması zor oluyor. O yüzden bu yönteme döndüm. Bu şekilde daha kolay oluyor ama olması biraz daha uzun sürüyor. Turşunuzun olma süresinin miktarını ve kullandığınız kaplara göre değişeceğini unutmayın. Turşu bir miktar köpürüp ardından sakinleşince hazır demektir. Limon suyunu ve zeytinyağını ekleyip karıştırdıktan sonra kavanozlara paylaştırıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Deneyeceklerin şimdiden ellerine sağlık. Tarif Küpü uygulamasını hala indirmediyseniz cep telefonu ve tabletlerinize ücretsiz olarak indirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.